Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, dünyadaki gelişmeler ve bunların Türkiye'ye yansımalarını değerlendirirken çarpıcı bir detayı kamuoyu ile paylaştı. Programda Orta Doğu, PKK terörü, Doğu Akdeniz, Gazze'de yaşanan gelişmeler ve Türkiye'yi bekleyen olası tehlikeler başlığı ekseninde birçok konuda önemli açıklamada bulunan emekli Tümamiral Doçent Doktor Yaycı, Rusya-ABD ilişkisine dikkat çekerek önemli uyarılarda bulundu. Filistin'de katliamdan çok öte bir insanlık suçu işlenmektedir. Samimiyetle söylüyorum, içtenlikle direnç gösteren ve tepki gösteren devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti, millet de Türk milletidir. Bu bakımdan bu korkunç soykırım sadece bölgeyle sınırlı değil. Hamas'ın Gazze'den İsrail'e saldırması ve sonrasında gelişen olaylar aslında İsrail'in genişlemesine ve Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesine bir zemin oluşturmuştur. İsrail bunu bir fırsat olarak görmüştür, dedi. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye üzerindeki etkisine dikkat çeken emekli Tümamiral Doçent Doktor Yaycı, Suriye'de 1, 3'ten daha fazla bir alanda PKK, YPG yani ABD hakim. Şimdi alttaki koridorda bir boşluk var ve koridorun ortasında Amerika'nın kontrol ettiği bir alan var. Şimdi en büyük tehlike şu, Suriye'den bana saldırıyorlar, deyip İsrail'in Suriye'ye girmesi ve burada İran destekli birlikler var ve ben onlarla mücadele ediyorum, diyerek Amerika'nın PKK, YPG ile aşağıya doğru inmesi ve bu koridorun birleşmesi neticesinde İsrail, Türkiye'ye komşu olur, ifadelerini kullandı. Olası Avrupa Birliği-Rusya Savaşı'nda Türkiye'nin rolü ne olur sorusunu da yanıtlayan emekli Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Avrupa Birliği ve Rusya Savaşı çıkmaz. Ama Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'ne Avrupa'ya kendi varlığını hissettirmek için bence güzel bir kurgu oluşturdu.